Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, evde yapabileceğimiz sağlıklı, pratik bir peynir tarifi vereceğim arkadaşlar. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz e, beş litre sütüm var, e, bir çay bardağı e, sirkem var. Şimdi beş litre sütümü süzdürdüm, tencereme aldım. Şimdi kaynaması için ocağıma koyuyorum. Ocağımın altını açıyorum arkadaşlar. Ara ara karıştırarak sütümü pişireceğim. Aşama aşama görelim. E, şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bazı sütlerin e, yağı az oluyor. Bazılarınınki de çok oluyor. Benim sütüm biraz e, fazla yağlı. O yüzden e, karıştırmam gerekiyor arada. E, kaynayıncaya kadar bu şekilde yavaş yavaş kısık ateşte kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Gördüğünüz gibi sütüm kaynamaya başladı. Şimdi e, bir beş dakika böyle kaynadıktan sonra e, bir çay bardağı sirkemi ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kısık ateşte beş dakika kadar kaynatmış olduğum sütümün içerisine bir çay bardağı e, sirkemi ekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen e, kesilmeye başladı. Bu şekilde toplanması için kaynayacak. E, bir beş dakika kadar da bu şekilde e, kaynatacağım arkadaşlar. Daha sonra e, süzdüreceğiz. Hep birlikte aşamalarını görelim. Şimdi beş dakika kaynayan peynirlerimi ve toplanan peynirlerimi e, bir tencerenin üzerine ben tülbent parçası serdim arkadaşlar. Onunla süzdüreceğim. Eğer siz istediğiniz e, ince süzekler varsa onlarla da süzdürebilirsiniz. Hangisi varsa hiç fark etmez ama e, ince olması çok önemli.
Bu şekilde üzerinden alıyorum peynirlerimi. Süzmesi için koyuyorum arkadaşlar. Peynirimi süzeye aldım süzülmesi için. E, bu arada e, alttaki süzülen e, suyunu atmıyoruz arkadaşlar. Onu peynir altı suyu olarak kullanacağız daha sonra. E, şimdi üzerini biraz düzeltiyoruz. Üzerine düz bir tabak e, koyuyoruz arkadaşlar. Hem daha iyi süzülmesi için hem de şekil alması için. Bu şekilde. Şimdi üzerine e, içi su dolu kavanoz olabilir, su şişesi olabilir. Onu koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaklaşık üç saat bekleyecek. En az üç saat bekletmiş olduğum peynirimin üzerinden ağırlığımı alıyorum. Kesme tahtasına çıkarıyorum. Dilimlemek için arkadaşlar. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel çıktılar. Şimdi peynirimi dilimleyeceğim arkadaşlar. Şöyle biraz daha e, net, net görmeniz için yakından göstereyim. Gerçekten harika oldular. Denemenizi öneriyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaz peynirim bu şekilde. Şimdi e, peynir altı suyum vardı. Onu ayırmıştım arkadaşlar. Onun içerisine iki kaşık e, kaya tuzu ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi kavanozumu aldım. Peynirimi içerisine yerleştiriyorum. Şu şekilde göstereyim isterseniz, şöyle görünen yeriyle. Üzerine e, peynir altı suyumuzu, tuzlu suyumuzu döküyorum. Ve daha sonra e, kullanmak için buzdolabına koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Hatta bir kavanoza daha yerleştireceğim. Çünkü bayağı bir kaldılar. O kadar güzel oldular ki arkadaşlar. Artık hazır almanıza e, son verirseniz iyi olur.
Şimdi bunun kapağını da kapatıyorum. Dolabıma yerleştiriyorum. Suyumuzu şöyle dökelim. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki güzel videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.